MechSoft aslında 15 yıldır firmaların dijital dönüşüm yolculuğuna onlara eşlik eden bir rehber olarak çalışmaktadır. Bu anlamda birçok çözümümüz var. Asıl amacımız aslında dokunabildiğimiz kadar alanda müşterilerimize dokunmak, onların daha verimli, daha etkin, daha rekabetçi bir şekilde çalışmalarını sağlamak. Bunu yaparlarken de aslında daha mutlu olmalarını, daha verimli süreçlerini yönetmelerini istiyoruz. Bu anlamda da 15 yıldır Türkiye'nin birçok öncü firmasıyla, Türkiye'nin neredeyse ilk 500 firmasıyla çalışıyoruz. Belirli başlı aslında çözümlerimiz var. Bunlardan biri Enfice. Şöyle ki doküman yönetimi, iş akışı yönetimi, KVKK, kalite gibi birçok süreçte firmaları aslında dijitalleştiriyoruz. Bunun yanında entegre iş yönetimimiz CloudOffix ile birlikte tamamen uçtan uca satış, pazarlama, insan kaynakları, faturalandırma, proje yönetimi, helpdesk gibi tüm süreçlerini tamamen entegre yönetmelerini sağlıyoruz. Burada da aslında asıl hedefimiz şunu vurguluyoruz. Eşsiz firmalar için eşsiz çözümler. Paket programlarının aksine tamamen özelleştirebildikleri, ihtiyaçlarına göre bize gerek duymadan gerektiğinde konumlandırabilecekleri çözümler üretiyoruz. 2023 yılı itibariyle 2022 yılında hedeflediğimiz birçok şeye Eylül ayı ile birlikte yavaş yavaş ulaştığımızı söyleyebilirim. Bu anlamda çok büyük mutluluk duyuyoruz. Az önce bahsettiğim entegre iş yönetim platformumuz CloudOffix ile birlikte hem geliştiricisiyiz biz CloudOffix'in hem de yatırımcısıyız. Amerikan menşeli bir çözümdür. CloudOffix ile birlikte firmaların hem dijitalleşmesine hem de daha verimli çalışmasına yardımcı oluyoruz. Bununla birlikte 2023 yılında hem CloudOffix için hem MechSoft için yurt içinde ve yurt dışında çok büyük işbirlikleri sağladık. Globalde de adımızı duyurmaya başladık. Ve bununla birlikte birçok kullanıcıya, son kullanıcıya, birçok firmaya ulaşmaya başladık. Bundan ilgili çok büyük mutluluk duyuyoruz. Onun yanı sıra aslında mutlu müşterinin mutlu çalışandan geldiğine inanıyoruz. Bu süreçte ekibimizi de çok fazla büyüttük. Bu anlamda çalışan mutluluğunu ve memnuniyetini sağlayacak çalışmalara da devam ediyoruz. Bu bir yolculuk. 2023 itibariyle buna tam gaz devam edeceğiz. Yine hem MechSoft'un hem de CloudOffix'in adını duyuracağımız globalde ve Türkiye içinde çalışmalara devam edeceğiz. Bunu yaparken gelişmeye, inovasyona her zaman açık olacağız. Az önce de bahsettiğim gibi çalışan memnuniyeti bizim için her şeyden önemli. Çünkü mutlu müşteri, mutlu çalışandan geçiyor ve bizim için her projenin odağında insan var. Bu kimi zaman bir çalışan olabiliyor, kimi zaman bir yönetici olabiliyor, kimi zaman bizim bir çalışma arkadaşımız olabiliyor.
Bu yüzden bunları hedef alarak daha fazla büyüyeceğimiz, daha fazla kendimizi ve adımızı duyurabileceğimiz, çalışmalarımızın karşılığını alabileceğimiz bir yıl hedefliyoruz 2024 için. Şöyle ki aslında biz de MechSoft olarak her yılın Ekim ayında bir etkinlik düzenliyoruz. Digital Experience Summit olarak. O etkinliğin her aşamasında da MechSoft çalışanları olarak her aşamasını biz düzenliyoruz. Ben yaklaşık 5 yıldır o etkinliğin her alanında varım. Şu an buradaki her şeyi o yüzden her ince ayrıntısına kadar görebiliyorum. Sizi çok iyi anlıyorum. O yüzden sizi çok tebrik ediyorum. Çok güzel, çok verimli, çok güzel bir etkinlik olmuş. Elinize emeğinize sağlık.